Windchill'de bir parça bulmak istediğinizde yapabileceğiniz kolay arama için sağ üstte gördüğünüz kısmı kullanabilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken aramak istediğiniz parçanın tipini seçip bu seçtiğiniz parça tiplerine göre de e, yapmak istediğiniz aramanın anahtar kelimelerini girmeniz. Bu direkt bir parça numarası da olabilir veya e, başına sonuna yıldız koyarak veya istediğiniz yerde yıldız koyarak mesela sıfırla başlayıp e, daha sonrasında belli diğer sayılarla devam edip e, iki ile biten parçalar arıyor olabiliriz. Böyle bir arama yaptığımızda Windchill bize hızlıca parçaları e, filtreler ve aradığımız objelere bağlı olarak e, gördüğünüz gibi parçaları sıralandığı bu durumda yüz elli beşe yakın parçamız çıktı. Seçtiğimiz parça tipine göre ortak olan attribute'lardan mesela son değiştirme tarihi, kim tarafından değiştirildi vesaire gibi konularla ilgili filtreye girersek yaptığımız aramalar daha daralır ve görsellerden hangi parçayı seçmek istediğimize göre e, aramalar yaparak veya bu aramaları daraltarak istediğimiz parçanın bilgilerine ulaşabiliriz.